Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kendin Yap dünyasının ikinci aşamasına geçeceğiz. Bugün sizler için bir ruj yaptım. Ruj yaptım, evet. Daha önceden biliyorsunuz lip balm yapmıştık. Ondan biraz daha farklı bir teknik. Oldukça da kalıcı olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer nasıl yapıldığını merak ediyorsanız lütfen izlemeye devam edin.
İlk olarak arkadaşlar bal mumu bir bıçak yardımıyla kazıyorum. Bundan gördüğünüz miktarda elde ettikten sonra ve içerisine 1 mililitre kaşığımla silme olarak bir kaşık, sadece bir kaşık vazelin koyuyorum. Daha sonra sıra geliyor gliserine. Yine aynı kaşığımı, 1 mililitre kaşığımı kullanıyorum ve içerisine yine bir kaşık gliserin ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar da gıda boyası kattıktan sonra hemen sıcak su dolu cezvemin üzerine yerleştiriyorum bu karışım ve eritiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erittim. Ve hemen bir konteynerin içine arkadaşlar yaptığım bu karışımı döküyorum. Çok çabuk olmanız gerekiyor çünkü karışım çok çabuk donuyor arkadaşlar. Ve dudaktaki duruşu da bu şekilde.
İşte arkadaşlar ben bu şekilde de rujlar elde edebiliyorum. Kullanıyorum. Farklı gıda boyalarıyla yine farklı renklerini siz de elde edebilirsiniz. Karıştırabilirsiniz. Artık sizin gönlünüze, hayal gücünüze kalmış. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Eğer kanalıma abone olsanız da daha fazla videoda birlikte olabiliriz. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.